Herkese merhabalar. Bugün de bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün sucuk ekmek mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sucuk ekmek mukbang yapıyoruz. Ee, yanında domates, patates, turşu, içinde sucuk, turşu, mayonez, biraz pul biberi, e, biber, domates var. Öyle güzel bir sandviç yaptım. Yanında ice tea var. Oh. Bugün biraz sohbet az olacak. Ee, biraz acelem var. Ama sizi de çekimsiz bırakmak istemedim. Şöyle. Aslında bir sohbet konumuz vardı ama diğer videoda artık. Hmm. Efsane olmuş arkadaşlar. Sosyal medyada e, Instagram'da çok yoğun olarak D M'ler atıyorsunuz. Teşekkür ederim. E, dertlerinizi, işte e, herhangi bir şeyleri benimle paylaşıyorsunuz. Mutluluğunuzu, üzüntünüzü. Ben de dile getirmeye çalışıyorum. Anlatmadıklarım da var videoda. Size soruyorum. Anlatayım mı, anlatmayayım mı? Anlat diyenlerinkini anlatıyorum. Öyle bir hikaye var ki. Anlatacaktım bu videoda. Bir sonraki videoya kaldı. Böyle içim acıdı. Yani böyle insanlar olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Anlatınca siz de bana hak vereceksiniz. Şu an zor tutuyorum yani. Ağzımdan kötü laf çıkmaması için. Hele bir de anlatınca bakalım ne yapacağız. Hmm. Dışarıda bu menü böyle. Emin olun. En aşağı on beş lira falandır. on beş yirmi vardır yani. Evde on beş liraya al kendin yap. Mis gibi.
Bu ağaçta arkadaşlar e, File diye bir market var. Oranın şeyi. E, normalde bu yani bergamot aromalı içecek diyor. Bu ice tea normalde ünlü markaların şeyinde yok bu lezzet. E, lime'lı ama ben bu kadar beklemiyordum. Normalde bergamotlu çayı hiç sevmem. İçemiyorum, kokuyor geliyor. Hakikisini içiyorum ben çayın. O da lezzetli ama ben içemiyorum. Dedim öyle kokuyordur, bir deneyeyim. Bir aldım, efsane. Çok lezzetli. Hiç diğerlerine benzemiyor. Normal ben Ice Tea'de e, mango ve ananas, karpuz, öyle değişik farklı şeyler içiyorum. Limonlu Ice tea pek sevmem. Ondan sonra hmm, başka ne sevmem? Şeftalili yani. Arada işte içerim ama dediğim gibi farklı şeyler içiyorum. Bu mayonezin yakışmadığı bir şey var mı ya? Bayılıyorum mayoneze. Kahvaltı da etmedim ben. Çok acıktım.
Bu biber de yedikçe yediriyor insana. Şöyle bir büyük ısırık sizler için alıyorum. Yine kendimi yemeğe vurdum. Bundan sonraki video bayağı bir sohbetli olacak. Dediğim gibi olayı anlatacağım. Sizin de yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Eminim benim gibi düşüneceksiniz siz de. Eminim yani. Bu soğuk çay kimin aklına geldiyse, kim yaptıysa valla ondan Allah razı olsun. Gerçekten çok lezzetli. Biraz şekerli. Aslında evde kendimiz de yapabiliriz. Ben bir gün yapacağım, deneyeceğim. Biraz daha az şekerli yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem eğer öyle kendim yaparım. Şekerini az koyarım en azından.
Son lokmaları alıyorum. Bu da bayağı büyük ya. Bunun küçüğü olsa daha iyi olacak. Hani iki yüz mililitre bu, üç yüz otuz mililitre. E bunu da bitirin bari, öyle kapanış yapalım. E ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün sucuk ekmek mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.